Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Annemin Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Kübra Eröz. Bugün sizlerle çok güzel bir çalışma yapacağız. Ee, bu çalışmamız için mavi ve krem rengimi seçtim. İplerimin kalınlığını hemen göstermek istiyorum. Şu şekilde, şu kalınlıkta bir ip. Ee, ikisi de e, Can Bebe marka anti-peeling özelliği olan bir ip. E, tığımı da göstermek istiyorum hemen. Tığım da e, üç milimlik bir tığ. Şöyle göstereyim. üç milimlik bir tığ ve ilk, e, ucunun kalınlığı şu şekilde. Evet, e, bugün sizlerle gerçekten çok güzel bir çalışma yapacağız. Lafı daha fazla uzatmadan hemen e, siz de iplerinizi, tığlarınızı hazırladıysanız hemen çalışmamıza başlamaya başlayalım. Evet, ben iplerimi, tığlarımı hazırladım arkadaşlar ve örneğimize başlayabiliriz. Tığımı ipin arkasından geçirdim, bir tur attırdım ve ilmeğimi aldım ve bir adet sıkılaştırma zinciri oluşturdum arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi altı ve altının katlarından oluşan bir model olacak bu. Ee, siz artık ne örmek istiyorsanız o kadar zincir çekersiniz. altı ve altının katları olacak. Ayrıyetten e, artı üç olarak ilerleyecek. Dilerseniz ben e, zincirlerimi tamamlayıp hemen geliyorum. Ben yeteri kadar zincirimi çektim arkadaşlar. Artı üç zincirimi de çektim. Şimdi bir, iki, üç tane atlıyorum. Hemen dördüncüye batıyorum. Ve bir adet ikili trabzan yapıyorum. Hiç zincir çekmeden hemen bir sonraki zincirimin üstüne batıyorum. Ve oraya da bir adet ikili trabzan yapıyorum. Ee, sıra sonuna kadar ikili trabzan olarak devam edeceğiz arkadaşlar. İkinci sırada artık modelimizi yavaş yavaş kurmaya başlayacağız. Ee, dilerseniz ben e, hemen tamamlayıp geliyorum. Ben trabzanlarımı tamamladım arkadaşlar. Şimdi yirmi dört tane trabzanım oldu. Bir zincir çekip hemen modelimi çeviriyorum. E, ipimin başını aldım. İlk trabzanımın tepesinden batıyorum ve bir adet yalancı trabzan yapıyorum. Hemen tekrardan ipimin başını aldım. Bir sonraki trabzanıma geçiyorum. Bir tane daha yalancı trabzan yapıyorum. Tekrar doladım ve üçüncü yalancı trabzanımı da yaptım. Şimdi arkadaşlar burada iki tane zincirimi çekiyorum ve saymaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altıncı trabzanıma bir adet ikili trabzan yapıyorum. altıncı trabzanımın tepesine. Evet. iki tane zincir çekiyorum ve aynı trabzanın tepesine tekrardan bir adet ikili trabzan yapıyorum ve burada bir çatal oluşturmuş oluyorum. Şimdi tekrardan iki adet zincirimi çektim. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altıncı trabzanımın tepesine ipimin başını doladım. Hemen battım ve bir adet ikili trabzan yaptım.
iki adet zincirimi çektim. İpimin başını doladım. Bir tane daha ikili trabzan yapıyorum aynı noktaya. Aynı noktaya gördüğünüz gibi. Ve iki zincirimi çekiyorum. İpimin başını doladım. bir, iki, üç, dört, beş ve altıncı noktama artık yalancı trabzanlarımı yapacağım. Başta yaptığımız gibi üç tane yalancı trabzan yapacağız. İpimizin başını doluyoruz, batıyoruz ve üç ilmeğimizi birden çekiyoruz yalancı trabzanımıza. İpimin başını doladım, battım ve üç ilmeğimi birden çektim. Şimdi bir tane zincirimi çekiyorum ve modelimi tekrardan çeviriyorum. Gördüğünüz gibi iki adet çatalımızı oluşturduk. Şimdi bir tane zincirimizi çektik, geriye döndük. Gördüğünüz gibi ipimin başını doladım. Aynı noktaya batıyorum ve pardon olmadı. Hemen aynı noktaya batıyorum ve bir adet yalancı trabzan yapıyorum. Hemen bir sonrakine batacağım. Battım. Bir tane daha yalancı trabzan yaptım. Yalancı trabzanlarımın üstüne bu sırayı böyle üç adet yalancı trabzan olarak devam edeceğiz. Her sıranın başında ve sonunda. İpimin başını doladım. Bir tane daha yalancı trabzanımı yaptım. Şimdi arkadaşlar bir, iki adet zincirimi çektim. İpimin başını doladım. Şimdi gördüğünüz gibi bu çatalın hemen şu sağ kanadından gireceğiz. Şu şekilde şöyle net göstermek istiyorum. Şu sağ kanadından giriyorum. İlmeğimi alıyorum ve buraya bir adet ikili trabzanımı yaptım. Şimdi bu çatalın bu sağ köşesine battığımız yere toplamda beş tane ikili trabzan yapacağız. iki, üç, dört ve son trabzanımı yapacağım. beşinci yalancı trabzanımı yaptım arkadaşlar. Şimdi hiç zincir çekmeden hemen sağ kanadına batmıştık gördüğünüz gibi. Hemen şuradaki sol kanadına batacağız. İstediğiniz gibi oynatabilirsiniz model elinizde, nasıl rahat hareket ediyorsanız. Battım ve buraya da beş tane trabzan, ikili trabzan yapacağız arkadaşlar. bir, iki, üç, dört ve beşinci yalancı trabzanımı da yapmış oldum arkadaşlar. Hemen diğer modelimize atlayacağız. Diğer çatalımıza atlayacağız. Araya bir adet zincirimi çektim. Hemen az önce şurada yaptığımız gibi şöyle bir görüntü elde etmiş olduk yani arkadaşlar.
Ee, görüntümüz şu şekilde oluşmuş oldu. Bir adet zin-, bir adet zincirimizi çektik. Şimdi aynı işlemi uygulayacağız. İpimin başını doladım. Hemen şu çatalımın sağ kanadından battım ve bir adet ikili trabzanımı tamamladım burada. Arkadaşlar buraya beş tane trabzanımı yapacağım. İkili trabzanımı yapacağım. Aynı diğer kanatta yaptığımız gibi. üç, dört ve beşinci trabzanımı da yaptım arkadaşlar. Araya zincir çekmiyorum. Az önce söylediğim gibi. Hemen ipimin başını doluyorum. Hemen sol kanadına batıyorum. Sol kanadına da beş tane trabzanımı yapacağım. bir, iki, üç, dört ve beşinci trabzanımı da yaptım arkadaşlar. Şimdi araya iki tane zincir çekiyorum. Hemen şu üç yalancı trabzanımızın üstüne üç tane yalancı trabzan yapacağım tekrardan. Şu birinci, şu ikinci ve bu da üçüncü yalancı trabzanım olacak. Hemen renk değişimi yapacağız. Bir tane zincir çekiyorum ve bu ipimi kırıyorum buradan arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle ilk modelimizin görüntüsünü oluşturmuş olduk. Hemen diğer rengimize geçiş sağlayacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi modelimiz biraz ortaya çıktı. Şimdi diğer rengini ayarlayacağız. Ee, hemen diğer rengi ayarlayalım. İpimizi elimize alıyoruz. Ben mavi renkte devam edeceğim. Göstermiştim zaten. Aldım. Modelimi elime alıyorum. Buradan bitirmiştik. Şimdi modelin başına geçiyoruz tekrardan. Ee, gördüğünüz gibi şuradan hemen tığımı geçiriyorum ve ipimi geçiriyorum ilmeğimin içinden. Bir adet sıkılaştırma zinciri yapıyorum oraya. Şimdi her modelin başında yaptığımız gibi ipimin başına doladım. üç tane yalancı trabzan yapacağım arkadaşlar. bir, iki, üçüncü yalancı trabzanımı yaptım. Şimdi arkadaşlar burada bir adet zincir çektim. Şimdi bu e, bir önceki sırada diğer rengimizde yaptığımız beş tane trabzandan önce iki tane zincir çekmiştik. Bir zincirimizi çektik. İpimizin başını doladık. Hemen bu iki zincirin içinden geçtim ve bir tane ikili trabzan yaptım oraya. Şimdi arkadaşlar bir nevi ilk sırayı tekrar etmiş olacağız. bir, iki tane zincir çektim. Aynı noktaya bir ikili trabzan daha yapıyorum.
Çatalımı burada oluşturmuş oldum yani. Şimdi bir, iki zincir çekiyorum. İpimin başını doladım. Bir trabzan boyunca boyunda ilmeğimi uzattım. İpimin başını doladım. Tekrardan bir trabzan boyunda uzattım. Bunu sekiz kere yapacağım arkadaşlar. iki kere yaptım. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekizinciyi de yapıyorum arkadaşlar. Şimdi bütün ilmeklerimin içinden geçiyorum ve bir adet zincir çekiyorum. Sıkıştırıyorum. İlk tomurcuğumu yapmış oldum arkadaşlar. bir, iki adet zincir çekiyorum. Hemen şu iki e, trabzanların diyeyim. Şurada bir zincir çekmiştik hatırlarsanız. Hemen ipimin başını doladım. Hemen o zincirden geçiyorum. Tekrar şöyle yakından göstereyim. Şu modelimizin hemen şurasından geçiyorum. İlmeğimi alıyorum ve buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. İki tane zincir çekiyorum. Aynı noktaya bir ikili trabzan daha yapıyorum. İki zincir çekiyorum. İkili trabzanımı yaptım. İki zincir çektim. Şimdi arkadaşlar buradaki işlemi buraya da uygulayacağız. İpimin başını doladım. Batıyorum. Birinciyi yaptım. iki, üç, sekiz kere aynı işlemi yapacağız arkadaşlar. dört, beş, altı, yedi ve sekizinciyi aldım. Şimdi hepsinin birlikte içinden geçiyorum ve bir adet zincirle sıkılaştırıyorum. iki adet zincirimi çekiyorum. İpimin başını doladım. Hemen başta yaptığımız gibi şu noktaya hemen bir ikili trabzan yapıyorum. iki tane zincir çekeceğim. Bir ikili trabzan da aynı noktaya yapıyorum. Şimdi bir adet zincirimi çekiyorum. Şimdi yalancı trabzanlarımızı yapacağız. Başta ve sonda yaptığımız gibi üç adet yalancı trabzan yapacağız arkadaşlar. İpimin başını doladım. Bir tane zincir çekmiştim daha önceden. Ve arkadaki ipimi de yürüteceğim. Atamadım, çok özür dilerim. Hemen şu noktaya batacağım. Evet, ipimi de aldım. bir, İpimin başını doladım. İkinci yalancı trabzanımı yapıyorum. Ve üçüncü yalancı trabzanımı da bu noktaya yaptım. Bu rengimle işim bitti arkadaşlar. İlk modelimiz gördüğünüz gibi ortaya çıkmış oldu. Bir nevi lale gibi duruyor. Bir adet zincirimizi çektikten sonra hemen diğer rengimize geçiş sağlayacağız. Sıkılaştırdım. Şimdi beyazla devam edeceğiz. Bir alt sırada iki tane modelimiz vardı. Üst sırada gördüğünüz gibi çatallar bir, iki, üç tane modelimiz olacak. Böyle tekrar ederek iki, üç olarak tekrar ederek gidecek modeller arkadaşlar. Ben bir üst sırada bir çatal daha göstereyim. Model kendine tekrar edebilen bir model. Onu da göstermek istiyorum hemen tekrar size. Daha sonra tekrarlayan olduğu için siz videoyu başa sararak izleyebilirsiniz arkadaşlar. Tekrar devamını yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, beyaz ipimi, krem ipimi tekrar aldım. Şimdi şu köşe noktadan tekrardan tığımı geçirdim. Bir tane sıkılaştırma zincirimi yaptım. Ve üç adet yalancı trabzan yapacağım. İpimin başını doladım. bir, iki ve üçüncü yalancı trabzanımı, buraları biraz sıkı örmüşüm sanırım. Tığın girişi zor oluyor. Evet. Üçüncü yalancı trabzanımı da yaptım arkadaşlar. Şimdi iki adet zincirimi çekiyorum. Şurada yaptığımız şeyin aynısını yapacağız arkadaşlar. İpimin başını doladım. Hemen çataldan girdim ve buraya beş adet ikili trabzan yapacağım. bir, iki, üç, dört ve beşinci trabzanımı da yaptım. Şimdi hiç zincir çekmiyorum. Hemen diğer çatala geçiş yapacağım. İpimin başını doluyorum. Şurada bir ip kalmış. Evet. İpimin başını doluyorum. Diğer çatala giriş yapıyorum. Tabii siz modeli nasıl rahat kullanırsanız, ben şöyle ikiye katladığım zaman daha rahat örüyorum. Çatala giriş yapıyorum. Ve buraya da beş tane ikili trabzan yapacağım arkadaşlar. iki, üç, dört, ve beşinci ikili trabzanımı yaptım. Şimdi aşağıda yaptığımız gibi araya bir tane zincirimi çekiyorum. Hemen diğer çatalıma atlıyorum. Şöyle kıvırarak daha rahat edebilirsiniz. Şuradan batacağım, hemen göstereyim. Şuradan batacağım arkadaşlar. Kıvırdım ve bir adet ikili trabzanımı yaptım. Şimdi buraya toplam beş tane daha ikili trabzan yapacağım. Arkadaşlar dediğim gibi model kendini tekrarlayan bir model. Ee, böyle iki renkle devam edebilirsiniz. İsterseniz bu mavi olan yerlere modelinizde rengarenk devam edebilirsiniz. Sonuçta ip kırılıyor. Hani rengarenk de yapabilirsiniz. Öyle de olabilir. Burayı da yapalım hemen beş tane. Daha sonra modelin birazcık büyümüş halini sizlerle paylaşacağım. iki, üç, dört ve beş. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Gördüğünüz gibi ilk modelimiz altta kaldı. Daha sonra diğer rengimizde tomurcuklarımızı oluşturuyoruz. Bu model küçük bir model oldu. Küçük bir modelle gösterdim. Şimdi sizlere biraz daha büyümüş halini göstermek istiyorum. Gerçekten çok şık ve çok güzel duran. Bu da modelimizin pembe hali gördüğünüz gibi. Yani bütün renklerde aslında çok güzel gözüküyor. Şöyle biraz da yakından göstermek istiyorum. Krem ve pembe hali modelimizin. Gerçekten çok güzel duruyor. Ben çok beğendiğim bir model oldu bu. Ee, lale gibi böyle biraz daha üç D örgüler gibi oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir modelimizi, modelimi arkadaşlar. Dilerim siz de e, size de güzel bir şekilde aktarabilmişimdir. E, şöyle biraz daha yakından göstereyim. E, anlatım modelimi beğendiyseniz e, bana e, abone, kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak destek olabilirsiniz arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, diğer videolarda görüşmek dileğiyle diyorum. Ee, umarım bana desteklerinizi esirgemezsiniz. Her videomun sonunda söylediğim gibi bugününüz dününüzden, yarınınız da bugününüzden güzel olsun. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.